Şimdi ben içeri gireceğim. Fakat öl yani. Ben böyle silahlarda yeminle berbatım ya. Şimdi ama çok yakın mesafe. Sniper'la öldüremem. La öl! Canlanırsam döverim. Sen de canlanma. Çünkü hiç sırası değil ya. Yay! Evet. Bu da bir oyun zamanı bölümü. Bitti. Dediğim gibi sorularım var. Videonun kalan kısmında bu soruları konuşacağız. Daha doğrusu konuşmaya çalışacağız. Evet. Hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. Bu benim ilk video. O yüzden hatalarım var biliyorum. Hem de çok hatalarım var. Hatalarımı yorumda dile getirirseniz çok çok mutlu olurum. İnşallah getirirsiniz. Ya, diyorum işte, bana yardımcı olun bu konularda. Hatalarımı, eksiklerimi söyleyin. Bir yeni sorumda Bandicam'ı işte nasıl 20 dakika video çekerim? Çünkü 10 dakika çekebiliyorum. Nasıl video öyle çekebilirim? Sorun bu. Bu var. Bir de abone olmayı unutmayın. Bunların devamları gelecek. Her şeyden seri yapmaya çalışıyorum. PES'ler var daha. PES 14 falan. Ne bileyim. Ne var başka? Abi bir sürü oyunum var. 11 tane oyunum var yaklaşık. Hepsinin videolarını çekeceğim. Buradan bu oyunu bana veren Erdem arkadaşıma çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki var. Arka planda büyük işler başarıyor. Onu çok seviyoruz. Ve evet, bir oyun zamanı videosunun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bye.